Yunus suresi yüzüncü ayette şöyle buyuruyor, buyuruluyor. Allah aklını kullanmayanların üzerine pislik yağdırır. Bu ayetteki pislik nedir? Bunu tanımlayabilir misiniz?
Bak mesela burada da aynı şey var. Velev şa'a rabbuke, yani doksan dokuzu okuyorum. Velev şa'a rabbuke, tercihi Rabbin yapsaydı, le'amene men fil ardi kulluhum cemi'a. Elbette yer, yeryüzünde kim varsa hepsi mümin olurdu. O zaman tercih, tercihi kime bırakmış oluyor? Bize bırakmış oluyor değil mi? Bak velev şa'a velev şa'a rabbuke, tercihi Rabbin yapsaydı le'amene men fil ardi kulluhum cemi'a. Bakın ne kadar oturdu değil mi mana? Yeryüzünde kim varsa hepsi elbette ki mümin olurdu. Efe ente tukrihun nase hatta yekunu mu'minin? Ya Muhammed, inansınlar diye insanları sen baskı altında mı tutacaksın? Zorlayacak mısın? Ben tercih insanlara bıraktım da sen insanların elinden kafir olma tercihini almaya mı çalışıyorsun diyor. Tamam mı? Peki ondan sonra da şu ve mâ kâne nefsin en tu'mine illa biiznillah. Hiçbir nefs, nefis Allah'ın onayı olmadan da iman etmez. Bak ve mâ teşâune illâ inşallah. Sizin tercihinizi Allah da tercih ederse olur. Gördünüz mü bak? Kişinin mümin olması da Allah'ın onayına bağlıdır. Bunun, bunun en kolay anlaşılan, anlaşılması şöyle olur. Mesela biz üniversitede hocalık yapıyoruz. Biz onaylamadan, o tutanağın altını imzalamadan talebe sınıf geçebiliyor mu? Aynen onun gibidir. Yani Cenab-ı Hak onaylayacak. Bu kişinin imanı benim istediğim gibidir diye onaylayacak. O zaman bu kişi mümin olacak. İşte bunun da ölçüsüz olmadığını ifade ediyor Allah. Ve yec'alül ricse, Allah o pisliği. Hangi pislik? İnançsızlık pisliği, küfür, şirk pisliği, kafirlik pisliğini kime, kime alellezine la aklını kullanmayanların üzerine koyar. Ben bilmem merkez bilir diyenlerini yapar. Efendim biz işte biz teslim olacağız. Efendi Hazretleri bizi gittiği cehenneme götürecek diyorlar. Sen yalnız Cenab-ı Hakk'a teslim olacaksın. Ve aklını kullanacaksın. Başka konularda aklını bir kullanırsan bu konuda bin kullanacaksın. Efendim bizim ulemamız şöyle iyi, böyle iyi, böyle iyi, böyle iyi. Peki sizin ulemanız bu kadar iyiydi de haşa Allah mı kötü ki bugün İslam alemi ayaklar arası altında eziliyor?
O zaman biz aklımızı sonuna kadar kullanmak zorundayız. İtaat et, rahat et. Güzel. Ahirette görürüm seni. Dünyada da zaten rahat falan ettiğin yok ya. Belki kısa sürede ondan sonra içini dışını hep sıkıntılar sarıyor. İşte onun için aklını o pisliği yani. Ee, yani şirk pisliğini sadece aklını kullanmayanlar üzerine şey yapar. Aklını kullanır da insan, akıl ne demek? Yanlışları ayıklamak manasına gelir. Hep doğrulara gitmek demektir. Akıl insanlara hep doğruyu gösterir. Duyguları insanları şey yapar. Duyguları. Aklı hep doğruları gösterir. Evet. Peki.